Ötür Ötür ve ben dostlarınızı oynamaları için kreşe götüreceğiz. Ah Hadi gelin. Hadi size at misafir terverliğini göstereyim. <laughs> Peki Lorna. O zaman bizi ormana dünyasına götür. Evet. Düş önümüze. Ben hazırım. Sen ne zaman olursan. Evet. O konu. Nerede olduğunu biliyorsun değil mi? Şey. Söylesene sorun ne Lorna? Koyun gibi bakıyorsun. <laughs> Anladın mı? O bir koyun. Evet, daha önce duymuştum. Bu tarafta. Aa, peki. Çetin kalabalık. Orman ağ dünyasının merkezinin eski bir tabletin üzerinde kazınmış büyük bir kayanın altına sakladım. Aa, çok da rahattı hangi kayı olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Koyunların hafızası çok iyidir. Kısa sürelidir. Sorun şu ki çok uzun <laughs> zaman önce gömmüştüm. Şimdi hatırlamıyor. Benim hatam. <gülüyor> <gülüyor> İyi haberse koyunların gerçekten çok güçlü oldu. Ve bu kayı olabilir diye düşünüyorum. Ee, ta -ta! Hmm, ya da belki de budur. kesinlikle bu. Aa. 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 Sanırım şunu söylememeliyim. Ta, -da. -ta, ki gerçekten bulana dek. Evet. Bu yalnızca bizi umutlandırıyor. Umut mu? O nedir? Şey, buralarda bir yerlerde olmalı. Eski bir tablet olsaydım nerede olurdum? Güvenli bir yerde kilit altında mı bir kayanın altında değildir. Doğru. Onu devasa bir balkabağının altına saklamıştım çünkü onlar bana eski tabletleri hatırlatır. Tamam. tamam. Annem beni seçti ve annem de onun annesi tarafından seçildi. Onun annesi de onun annesi yani bu tabletin sahibi tarafından seçildi. Bu orman ağı dünyasının merkezinin bilinen tek anahtarıdır. hiç iyi gelmiyor. Hayır. Hayden'in kreşinden geliyor. Bir sorun olmalı. Tamam gidebilirsiniz Bay Ağaç Kısa bir süre sert ağaçlardan uzak durun. <laughs> evet Sprint. Kapanma zamanı. <laughs> ...bir şey yok. Sen neden... ...etrafı temizleyebilirsin. Ha, tamam. Sprint'i endişelendirmek istemiyorum ama... ...saksarı bir normal olamaz. Dalak diz damak dil. Bu kötü. Hem de çok kötü. Bitti. Aa. Aa. <laughs> ah ne kadar sakarım. <laughs> hayal görmüş olmalıyım. <laughs> e, pamukları yerleştirir misin? Aa, olur. Öf. Açık yeşile dönerse hemen tedaviyi alın. Hayır. Ha, bu daha kötü. Asıl tehlikeli olan değil rengi mavi. <laughs> olamaz. Olamaz. Lollipop. Oh, oh, oh. Demek dilin bu yüzden renk değiştiriyordu. Aha, hayır. Çok endişelendim. Hasta olduğunu sandım. <laughs> <laughs> Çok mu şeker yedin ha? <laughs> i̇şte buyurun. Teşekkürler. <gülüyor> <gülüyor> ne kadar şanslıyız. Penguenler Frozen Wood'daki Wadding yarışında dondurma arabasıyla biz ilgileneceğiz. Hı -hı. Havuç ve guava en sevdiğim şeyler. <laughs> hey, dondurmaları yemeyeceğiz. Dondurma yapacağız. <gülüyor> <gülüyor> Affedersin. <gülüyor> İyi ki bunu yapmışım. Yine Frozen Food'un kutup rüzgarlarını buraya getirecek. Çabuk hemen dondurucuya geri taşıyalım. İşte oldu. Başardık. Zafer bizim. Bir ödülü hak ettik. Dondurma. Felicity <laughs> <laughs> ve havuçlu makarnaya bayılacaklar. Ve tabii havuçlu pastaya da. <laughs> Olamaz. Çocuklarımız nereye kayboldu? Hı? Yenilerinin büyümesi haftalar alır. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum Twist. Bu kadar çok yaprağı ne yapacağız Flik? <laughs> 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 tamam. Başa çıkamıyorsan tadını çıkar. <gülüyor> <gülüyor> çok eğlenceli. Ama yine de bu yaprakları temizlemeliyiz Flik. Felis <laughs> Yemeyi iptal etmeliyiz. Galiba bugün hiçbirimiz için güzel geçmiyor. Ha, ne demek istedin? Her yer yaprak kaplı ve koyacak hiçbir yer yok. İki sorun için de mükemmel bir çözüm buldum. Gübre. Büyümeleri için nemli yapraklardan daha iyisi olamaz. Ama yine de sebzelerin büyümesi günler alacaktır. Yani hala akşam için yiyeceğimiz yok. Herkesi hayal kırıklığına uğrattım. Zavallı Bri. Biraz sihir nasıl olur? Aa, bunu nasıl düşünemedim. Biraz sihir kendini iyi hissetmesini sağlar. Vay canına gübre gerçekten işe yaradı. Sebzelerimin böyle hızlı büyüyeceğini düşünmemiştim. <laughs> Afiyet olsun. oh, <laughs> macera resmi yapma fikrine bayıldım. <laughs> Hangisi daha maceracı? Bu mu yoksa bu mu? çok iyi. Sakın kımıldama. Oh. Oh, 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 oh. Maceracı nasıl çizeceğini buldum. <gülüyor> Mercan rüşüplerinde <laughs> snorkel dalışını <laughs> hatırladın mı? <laughs> Saatlerce yüzmüştük. <laughs> Kumlar türkümüzden günlerce çıkmamıştı. Bir sürü balık görmüştük. Büyük <laughs> ve küçük balıklar. Oh, oh. Çantalarımızı toplayıp <laughs> aniden yola çıkarak dağlara gitmiştik. <laughs> tırmandık, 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 tırmandık ve paraşütle atladık. Hatırladın mı? Craig'i pikten aşağı süzülmüştük. Manzara inanılmazdı. Bulutların arasında süzülen kuşlar gibiydi. Harika bir maceraydı. Ve en güzeli neydi biliyor musun? Okçuluk olabilir ya da eskrim. Evet, o hepsinden güzeli nedir tahmin et. Bitti. Bitti. Oh, lütfen bakayım. Vay canına çok beğendim. Bulanık aynı benim gibi. evet. evet. sabah yürüyüşlerini seviyorum. Görecek çok şey var. <gülüyor> Yarışalım. <gülüyor> bilerek yaptım. <laughs> Eminim bilerek yapmasındır. <gülüyor> <sen>. <gülüyor> Oo, oh, otu bitkisi. Vay canına. <laughs> ne kaçırdım? Yakından bakarsan büyük bir sürpriz görebilirsin. Ah, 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 ah. Yaprak hapşırdı. <gülerini çizrzy bursting> Yaprak değil. Daha yakından bak. <Gülerini çiz cupcakes> ah, şey Arada bir yavaşladığında neler görebileceğini anladın mı? <gülerini çiz Gülüyor> evet. Aha. Ah, yarışmak istiyor. Ah, yarışalım. tabii bilerek yaptım. <gülüyor> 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 oh. Flick Butik bugün kapalı olacak. Yani bu akşamki konserinden önce prova yapmak için çokça zamanın var. Hadi artık başlayalım. Aa, sesini duyamadım Flap. <laughs> Up. Bu akşam sahneye çıkmak konusunda biraz gergin misin? Hmm. Herkes zaman zaman sahne korkusu yaşayabilir, ben bile. Ve ben gerildiğinde neler olduğunu biliyor musun? Hmm. La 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 la! La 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 la! <laughs> bir fikrim var. Bir dostun kendine güvenini kazanması için şık kıyafetlerden iyi bir şey olamaz. Şimdi biraz süslenelim.

Oooo çok güzel bir melodi. Kepra bunu dinletmeliyim. Bir şarkım var. Oh, acaba Kepra nerede? Tek istediğim güzellikleri koklamak. Çilek ve güneş kokusu. Materyalsiz şarkı ol. Harika bir şekilde uyuman için sana yardım edeceğim. Sana ninni söyleyeceğim. Hey parne tatlı, Aa, çok tatlı.